Odağı içte olan insanlar başlarına gelen şeyler dolayısıyla kendi içlerine bakarlar, kendi sorumluluklarına bakarlar. Sınavda başarılı oldum çünkü çalıştım gibi. Kendi değiştirebilecekleri şeylere odaklanıp değiştiremeyecekleri şeylerin üzerine fazla kafa yormazlar. Yani hayatlarının direksiyonunun kendi ellerinde olduğunu düşünürler. Diyelim ki gelir seviyem düşük, işte ülke böyle, ekonomi böyle diye düşünmeyip kendi gelir seviyelerini arttırmanın ya da harcamalarını kısmanın yollarını ararlar. İstanbul çok kalabalık ve trafiğin bol olduğu bir şehir. Eğer her gün trafikte çok vakit geçiriyorsam ben neyi değiştirebilirim? Trafiği değiştiremem ve azaltamam. Evimle işim arasındaki mesafeyi kısaltabilirim. Bu bakış açısı bizi hayatta istediğimiz noktalara getirebilir. Mesela başarısız oldum çünkü yeterince çalışmadım. Satışı gerçekleştiremedim çünkü yapabileceğim bir takım şeyler vardı ama yapmadım. Yani bu insanın kendisini suçlaması anlamına gelmez. Sadece değiştirebileceği şeylere odaklanıp onların üzerinde çalışmak demektir odağın içte olması.